Baba.
Ortalık yangın yerine dönmüş, haberimiz yok. Bu mu sizin babanıza saygınız ha?
Duydu oğlum, ben ne yapayım?
Ulan Haşmet. Ulan Haşmet. Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Bu mu senin adamlığın ha?
Oo, gözümüz yollarda kaldı Kudret Bey. Buyurun, biz de sizleri bekliyorduk. Oturun lütfen.
Ulan bana bak. Bizim bunca yıl ertelemeye çalıştığımız bu çatışmayı, bu savaşı sen şimdi böyle namertçe mi başlatacaksın ha?
O savaşı kızı konağa getirdiğinde sen başlatmıştın. Hem kabahati bende arama. Bütün kabahat oğlunda.
Bu mu sizin savaş dediğiniz? Böyle kalleşle savaş mı olur?
Orada bir dur bakalım Mustafa. Senin yaptığın ahlaksızın yanında bunun esamesi bile okunmaz lan.
Ulan sen benim konağımın ahlak bekçisi misin ha?
Önce sen baba olacaksın, sonra adam olacaksın. Kızımı dillere düşürmeyeceksin. Ama evli barklı adamın hamile metresini konağa aldın sen.
Lafını bil de konuş Haşmet Bey.
Ne o? Zoruna mı gitti? Benim de zoruma gitti vallahi. Ama Kudret Bey'in umrunda değil. Ne yalan söyleyeyim. Gücünü bilirdim, adaletini bilirdim. Ama bu kadar geniş mezhebin olduğunu asla bilmezdim.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan.
Çek lan sana. Çek elini.
Gebertirim, anladın mı?
Çek.
Ulan gebertirim lan seni. Gebertirim, anladın mı ha? Ulan herkes haddini bilecek, tamam mı? Herkes haddini bilecek. Yoksa gözünün yaşına bakmam, evlatların gözünün önünde gebertirim seni. Bırak lan. Benim adım Kudret Candemir. Dağıtacağım ulan bu aileyi. Dağıtacağım.